Adı Elif'ti ve daha 6 ay öncesine kadar, kendini Türkiye'nin küçük bir ilçesinde, Karadeniz'in kıyısındaki Yeşilköy'de bulacağını asla hayal edemezdi. İstanbul'daki zor bir ayrılığın ardından, ailesinden gelen sürekli eleştirilerle boğuşurken, hayatından bıkmış ve kaçmaya karar vermişti. Şehrin karmaşasından uzak, sessizliğe, yalnızlığa ve yeni duygulara ihtiyacı vardı. Yeni yuvası, ahşap ve biraz bakımsız bir köy eviydi. Pencereleri eski, ahşap kepenkleri boyasızdı, bahçesinde ise çiçeklerden çok yabani otlar vardı. Evin hemen arkasında sık çam ormanları başlıyordu, 2 kilometre ötede ise Fatsa'nın serin suları akıyordu. İlk haftalarını uzun keten bir gömlekle, çıplak ayakla serin çimenler üstünde yürüyerek, verandada nane çayı yudumlayarak geçirdi. Fakat huzur çabucak yerini yalnızlığa bıraktı, boş akşamlar, aşırı sessiz geceler. Kocaman yatağı boş bir bekleme salonunu andırıyordu. Eskimiş, bej renkli abajurlu masa lambası bile onu rahatlatmıyordu. Elif, kısa pamuklu şortları ve bol bir tişörtü içinde, yastığını sarmalayıp, sanki onu koruyacakmış gibi sıkıca tutarak uykuya dalıyordu. Bir sabah, ekmek almak için dışarı çıktığında, ilk kez onunla karşılaştı, komşu evin sahibi, Gülten Hanım. Güçlü yapılı, kısa saçlı ve üzerinde spor taytları olan kadın, kocaman bir kangal köpeğiyle yürüyüş yapıyordu. Köpeğin geniş göğsü ve güçlü pençeleri büyüleyiciydi. Elif istemsizce dudaklarını ısırdı. Bu hayvan ona gerçek bir koruyucu gibi görünüyordu. Ne kadar yakışıklı, dedi Elif, yanına yaklaşırken. Evet, o Aras, diye gülümsedi Gülten Hanım, köpeğin ensesini okşayarak. En iyi bekçi ve sadık dost. O gece ince bir gecelikle yatağa yattığında, ilk kez düşündü. Ya benim de yanımda biri olsa? Erkek değil, sadece büyük ve güvenilir biri. Mutfakta yere oturmuş, pamuklu battaniyesine sarılmış, deniz börülcesi çayı içip, yerel Yeşilköy forumunda ev arayanlar ilanlarını karıştırıyordu. Kalbi hızla attı, fotoğrafa baktığında, Fırtına adında büyük bir Kafkas köpeği gördü. Sahipleri, Fatsa'dan taşınacağı için onu vermek istiyorlardı. 2 gün sonra Elif, Yeşilköy tren istasyonundaydı. Fırtına, hayal ettiğinden çok daha büyüktü. Kalın beyaz gri tüyleri, kehribar rengi gözleri ve sert bakışı vardı. Eski sahibi, 50'li yaşlarda, otomobil tamircisi olduğunu belli eden elleriyle, kalın deri tasmasından sıkıca tutuyordu. Erkeklere karşı katıydı ama kadınları severdi, dedi gülerek ve tasmayı Elif'e uzattı. Elif, üzerindeki gri triko elbise ve boynunu örten uzun atkıyla bir adım öne çıktı. Fırtına onu dikkatle kokladı, yavaşça derisinin kokusunu içine çekti ve burnunu Elif'in uyluğuna dayadı.
Sıcak nefesi, ince kumaşın üzerinden cildini yakmıştı. Elif gülümsedi, içinde bir şey titredi. Eve dönüş yolculuğu macera doluydu. Vagonun diğer yolcuları korkuyla bize bakıyordu. Bazıları çocuklarını sıkıca tutuyor, bazıları başka bölümlere geçiyordu. Fırtına, Elif'in ayaklarının dibinde oturuyor, ağır ağır nefes alıyor ama ses çıkarmıyordu. Eve varınca, Elif paltosunu çıkarıp ince bir ev bluzu ve taytla kaldı. Fırtına avluyu koşarak dolaştı, sanki yeni evinin hakimiymiş gibi. İlk gece, kısa pamuklu tulumu ve hafif açık kapıyla yattı, Fırtına yanına gelirse duyabilmek için. Şafakta, köpeğin ağır nefesiyle uyandı. Fırtına yatağın başında, burnunu Elif'in omzuna dayamıştı. Elif, refleks olarak elini onun yumuşak, kalın ve sıcak tüylerine kaydırdı. Uzun zamandır ilk defa güvende hissetti. Tabii, mahalle kadınları hemen fısıldaşmaya başladı. Elif, adam mı korkuyor, köpek mi büyütüyor? Dediler, kahkahalar atarak bakkalın önündeki bankta otururken. Ama Elif umursamadı. Akşamları verandaya çıplak ayakla, ince gömleğiyle, saçlarını nazlı gibi bağlayarak çıkıyor, Fırtına'ya eski hayatını, korkularını, ayrılığını anlatıyordu. O ise sadece yanına yatıyor, kehribar gözleriyle ona bakıyordu. Ve bu yetiyordu. Elif'in yeni hayatı, Fırtına'nın varlığıyla birlikte anlam kazanmıştı. Günler geçtikçe aralarındaki bağ derinleşiyor, birbirlerinin alışkanlıklarını keşfediyorlardı. Fırtına her sabah uyandığında Elif'in odasına göz atıyor, uyanıp uyanmadığını kontrol eder gibi bakıyordu. Elif ise sabah serinliğinde çıplak bacaklarını hissetmek için bazen sadece ince bir pijama üstü giyip, şortlarını evde bırakıyordu. Fırtınanın dikkatli bakışları altında, mutfağa uzanmak ya da basitçe bir fincan çay almak bile farklı bir heyecan veriyordu. Bir gün, bahçede yaprakları toplarken, üzerindeki eski kot tulum ve yüksek kauçuk çizme içinde çalışıyordu. Omuzlarından sürekli kayan ince askılar, çıplak tenini ufak ufak ortaya çıkarıyordu. Fırtına da peşinden hiç ayrılmıyor, bazen havada dişlerini şıklatıp oyun oynamaya çalışıyordu. Öğle vakti, bahçenin arkasındaki çalılıkların arasında garip bir hışırtı duydu. Döndüğünde bir adamın saklandığını fark etti. Kalbi sıkıştı ve hızla eve koştu, kapıyı sıkıca kilitledi. Fırtına onun endişesini hissedip kapının önünde nöbet tutmaya başladı. Akşam olunca, Elif uzun gri bir tişörtün içine girmişti, altına sadece ince pamuklu külot giymişti. Verandada merdivenlere oturdu, dizlerini kollarıyla sardı, bahçeye bakarak ürkütücü bir huzursuzluk hissetti. Fırtına yanına oturmuş, hafifçe yanına yaslanmıştı. Gece erken geldi, sevdiği battaniyesine sarılıp uyudu fakat gece yarısı hafif bir sürtünme sesiyle uyandı.
Oturma odasındaki pencere açılmıştı, sessizce perdeyi araladı, pencere kenarında buruşturulmuş bir poşet duruyordu. İçinde sabah çöpünü koyduğu torbaydı. Korkuyla uzun bir kapüşonlu üzerine çekti, çıplak ayakla dışarı koştu. Fırtına kapıya doğru hırlayarak koştu ama kimse yoktu. Islak çimenler ayaklarını üşütüyordu, saçları ensesine yapışmıştı. Eve döndü, tüm kapıları kilitledi ve yatağa uzandı, kıyafetlerini çıkarmadan, ertesi gün, çatı katından bulduğu eski hareket sensörlü projektörü verandaya takmaya karar verdi. Kısa şortları ve eski erkek tişörtüyle, sessizce montaj yaparken, Fırtına her adımını takip ediyor, zaman zaman burnunu sürterek onu rahatlatmaya çalışıyordu. Birkaç gün sonra kapı önünde, kısa saçlı, sert bakışlı, 40'lı yaşlarda bir adam belirdi. Üzerinde deri ceket ve kırlı kot pantolon vardı. "Selam, sen yeni taşınan komşu musun?" dedi, sesi hafif kısık ve rahatsız ediciydi. "Evet, ben Elif. Siz? Adınız ne?" diye sordu Elif, kahve sütü renginde kısa elbisesi ve çıplak ayaklarıyla hafifçe tedirgin. "Ben Savaş," dedi adam, bakışlarını Elif'in çıplak bacaklarından ayıramadan. "Köpeğin sağlam duruyor." Elif, tasmanın üzerine sıkıca tutunarak kibar ama soğuk bir şekilde el salladı, ardından kapıyı kapattı. Savaş uzun süre orada durdu, sonra sokak köşesine doğru yavaşça kayboldu. O gece ince bir atletle yatmaya çalıştı ama gözlerini bir türlü kapayamadı. Her ses onu irkiltti. Fırtına kapı önünde bekliyor, kulakları her hışırtıya tepki veriyordu. Birkaç gün sonra Savaş'ı tekrar gördü. Bu sefer bakkalın önündeki bankta oturuyor, Elif'in dar taytları ve kısa ceketinin altındaki çıplak tenini dikkatle izliyordu. Gözleri uzun, çok dikkatliydi. Sonra garip olaylar başladı. İlk olarak çamaşır ipi kesildi. Üzerinde gün boyunca asılı duran dantel iç çamaşırları yere saçıldı. Hafif esen rüzgar onları bahçeye savurdu. Elif, saçları karışık, üzerinde sadece ev elbisesiyle onları toplamaya çalıştı. Ertesi gün verandada, ıslak toprakta derin ayak izleri buldu. Sanki biri uzun süre orada durmuştu. Evin içinde, uzun salaş kazaklar giyemeye başladı, altta ise sıkı spor şortları. Kumaşın tenine dokunuşu onu artık hoşnut etmekten çok korkutuyordu. Fırtına her adımında peşinden ayrılmıyordu. Akşamları şöminenin yanına oturup sırtını açan kısa elbisesiyle köpeğin kulaklarını okşuyor, "Beni koruyacaksın, değil mi?" diye fısıldıyordu. Fırtına kehribar gözleriyle ona baktı ve dev patiyle uyluğuna dokundu. O gece sadece pamuklu kısa bir üst ve şortla yatmasına rağmen, iki battaniyenin altında bile üşüyordu. Kalbi boğazında atıyor, köpek kapı önünde tetikte bekliyordu. Saat gece 2'ye yaklaştığında, kapıda bir tıklama duydu.
Hemen yataktan fırladı, uzun kapüşonlu giysiyi üzerine çekip, çıplak ayakla koridora çıktı. Fırtına kapı önünde hırlayarak yerinde duramıyordu. Pencereye doğru sessizce yaklaşıp dışarı baktı. Sokak lambasının altında hızla bir gölge geçip gitti. Kalbi deli gibi atıyordu. Sırtını duvara dayadı, kapüşonlu kumaş terlemiş tenine yapıştı. O gece ilk kez lambayı tüm gece açık bıraktı. Ertesi sabah, Savaş'la tekrar karşılaştı. Bakkalın önündeydi, sigara içerken ağır ve kaygan bakışlarını Elif'in üzerine dikti. Bu sefer Elif, özgüvenli görünmek için kısa elbise ve uzun çorap giymişti. Ama içi hala titriyordu. "Gece uykusuz musun?" diye sırıttı Savaş. Elif yutkundu. "Mahallede çıplak ayakla dolaşıyormuşsun, gece gecelikle." Hızla döndü, korkusunu belli etmemeye çalıştı. Fırtına yanına yaklaştığında, koruyucu omzunu hafifçe Elif'in bacağına dayadı. O akşam, ince askılı sevdiği ev elbisesiyle verandaya çıktı. Merdiven basamağında bir kağıt buldu. Üzerinde şu yazıyordu: "Kraliçe rolü yapma, sonuçta benim olacaksın." Nokta. Kanı dondu, yüzü soldu. Fırtına bunu sezdi, yanağını Elif'in eline sürttü. Tüyleri sıcaktı, bütün gece evde uzun beyaz gömlekle dolaştı, iç çamaşırı yoktu. Her kapıyı sıkıca kapatıyor, adımlarını sessizleştiriyordu. Banyoya gittiğinde Fırtına kapının önüne oturup bir an bile ayrılmadı. Sıcak suyun altında gerilirken kalbi sıkışıyordu. Duştan çıkıp kısa bornozuyla yere oturdu, Fırtına başını kucağına koydu. Onun sıcaklığı, sakinliği panik atağını biraz hafifletti. Ertesi akşam Savaş tekrar bahçenin önünde belirdi. Yanında iki adam daha vardı, ellerinde torbalar, levye ve içinde ne olduğunu bilmediği bir bidon vardı. Elif bahçede kısa gri bir triko elbise içinde, çıplak ayakla çiçekleri suluyordu. "Yardıma ihtiyacın var mı?" diye sordu Savaş, çıplak omuzlarına ve bacaklarına bakarak. "Hayır, teşekkür ederim. Ne bu böyle, bu kadar vahşi?" diye gülerek yaklaştı. Fırtına aniden fırladı, öyle bir hırladı ki Elif bile irkildi. Tüyleri diken diken oldu. "Kurtlarını sakinleştir, yoksa sonra pişman olursunuz," dedi Savaş arkasını dönüp giderken. O gece, uzun tişörtüyle, sütyensiz yatmaya karar verdi. Yatak odasında camı biraz araladı, koridorda ışık yanıyordu. Fırtına dikkatle bekliyordu. Ağır ama düzenli nefesi onu rahatlatıyordu. Saatler gece 2'yi geçtiğinde, tekrar hışırtı duydu.
Hemen yataktan sıçrayıp pencereye yaklaştı. Arka bahçeden biri kaçıyordu. Fırtına peşinden fırlayıp mutfak kapısını kırdı. Elif, kısa tişörtüyle çıplak ayak koşturarak dışarı çıktı. Soğuk çimenler ayaklarını üşütüyordu ama korkusu daha büyüktü. Sensör ışığı yanınca Savaş'ı gördü. Kanlı eliyle nefes nefese kalmıştı. Fırtına 2 metre mesafede hırlamaya devam etti. Seni unutmayacağım, diye nefes aldı Savaş ve karanlığa doğru koştu. Elif dizlerinin üstüne yığıldı, fırtınayı boynundan sıkıca sararak. Tüyleri ormanın kokusunu ve başka bir şeyi taşıyordu, gerçek, korkunç bir şeyi. Ertesi günler sis gibi geçti. Evde bir av hayvanı gibi dolaşıyor, bol büyük kazaklar ve şortlar giyiyordu. Kapıları sıkıca kilitledi, pencereleri kalın perdelerle örttü. Dışarı yalnızca fırtınayla çıkıyor, tasmasını sıkı tutuyordu. Mahalle kadınları merakla izlese de kimse yanına yaklaşmıyordu. Bir gün pazara giderken, haki renginde kısa örme elbise giymişti. Bilerek iç çamaşırı giymemişti, nedenini kendisi bile bilmiyordu. Saçları açık, dudakları hafifçe rujluydu. Fırtına yanında gölge gibi yürürken, bakkalın önünde Savaş yine oradaydı. Yarası taze, kanlı bir çizik yüzünde duruyordu. Uzun uzun ona baktı, Elif görmezden gelmeye çalışarak yürüdü ama içinde bir sıkışma vardı. Akşam mutfakta, ince atlet ve kısa şortla yerde oturmuşken, fırtına ansızın hırıldamaya başladı. Sırtını duvara yaslayıp korkuyla titredi. Birkaç saniye sonra verandada cam kırıldı. İçeriye bağlı bir notla beraber bir tuğla fırlatılmıştı. Köpeği sakinleştirme yoksa daha kötü olacak. Nokta, elleri titredi. Fırtına evin içinde deli gibi koşmaya başladı, kapılara saldırıyordu. Elif, ertesi sabah güneş, Yeşilköy'ün üzerini yumuşak bir ışıkla sarmıştı ama Elif'in içindeki karanlık hiç azalmamıştı. Fırtına hala yaralıydı, göğsündeki yapışkan ve koyu madde, gece yaşananların acı bir hatırasıydı. Veterinere götürdü köpeği, orada hem yara bakımını yaptırdı, hem de ona güç veren ilaçlar aldı. Fırtınanın gözleri, her şeye rağmen hala koruyucu bir ışıkla Elif'i izliyordu. Elif, kapıların ardına kadar kilitlendiği evde, kendini dış dünyadan izole etmişti. Mahalle kadınlarının dedikoduları, savaşın gölgesi ve geceleri duyduğu fısıltılar arasında sıkışıp kalmıştı. Fakat fırtına, onun hem kalkanı hem de yoldaşıydı. Her sabah verandaya çıkar, ince beyaz bluzu ve yüksek bel keten pantolonu içinde, hafifçe güneşin tadını çıkarırdı. Saçları dağınık, yüzünde hafif bir yorgunluk vardı ama gözleri kararlıydı. Bir akşam, fırtınanın yarası iyileşmeye başlamışken, Elif bahçede dolaşıyordu.
Üzerinde ince askılı, siyah, dizüstü bir elbise vardı. Ayakları çıplaktı, tırnakları kırmızı oveyle boyanmış, bileklerinde ince gümüş bilezikler parıldıyordu. Saçlarını hafifçe topladığı bir topuzun birkaç tutamı yüzüne düşüyor, hafif esen rüzgarla dans ediyordu. Gecenin serinliği cildine dokunurken, fırtına yanından ayrılmıyordu. Tam o sırada, bahçe kapısından tanıdık ama istenmeyen bir ses yükseldi. "Elif, biraz konuşalım." Sesin sahibi Savaş'tı. Üzerinde siyah deri ceket, kırlı kot pantolon ve yüzünde beliren sert ifadeyle bahçeye adım attı. Elif, kalbini hızla çarparken, soğukkanlılığını korumaya çalıştı. "Ne istiyorsun?" dedi Elif, hafifçe gülümseyerek ve gözlerini Savaş'ın gözlerinden kaçırmadan, "Biliyorum, bu uzun sürmeyecek. Seninle bir anlaşma yapalım," dedi Savaş, sinsi bir gülümsemeyle. "Buraya ait olmadığını biliyorum ama bu mahallede kimse kolay kolay yalnız kalmaz." Elif, içindeki korkuyu bastırarak, "Ben buradayım. Fırtına var. Ve bir daha asla korkmayacağım," dedi. Sesi titremezdi ama gözlerinde yeni bir ateş yanıyordu. Savaş, bir adım daha yaklaştı ama fırtına hemen araya girdi, dişlerini göstererek hırladı. Savaş geriledi ama gözlerinden vazgeçmedi. "Bu daha bitmedi," dedi ve karanlıklara doğru çekildi. Elif, fırtınayı sakinleştirdi, onun yanına oturdu. "Biz ikimiz, birlikte güçlüyüz," diye fısıldadı. Ama içinden bir şüphe taşıyordu. Savaş gerçekten yalnız mıydı? Yoksa ardında görünmeyen başka gölgeler mi vardı? O gece, Elif yatak odasına geçerken, pencerenin kenarında küçük, siyah bir kutu fark etti. Kutuda sadece eski bir anahtar vardı ve yanında şu not: "Gerçek tehlike kapının ardında. Hazır ol." Elif'in nefesi kesildi. Bu sadece bir tehdit değil, aynı zamanda bir davetti. Kim tarafından gönderilmişti? Neden şimdi? Ve bu anahtar neyin kapısını açacaktı? Fırtına yanına sokuldu, sıcak nefesi tenine değdi. Elif, gözlerini kapatıp derin bir nefes aldı. Henüz bilmediği karanlık sırların içinde cesaretini topladı. Bu küçük köyün sessizliği çok yakında büyük bir fırtınaya dönüşecekti ve Elif, o fırtınanın tam ortasında olacaktı. Gece yarısının sessizliğinde dışarıda bir şeyler hareket ediyordu. Ay ışığı kapının önündeki eski anahtarın metalini parlatıyordu. Elif, bilinmezliğe doğru ilk adımını atmaya hazırlanıyordu. Sır perdesi aralanacak mı? Yoksa karanlık her şeyi yutacak mı? Fırtınanın keskin bakışları Elif'in yanındaydı ve hikaye daha yeni başlıyordu.
Elif, gece yarısının koynunda, oturma odasının pencere pervazına konmuş eski anahtara baktı uzun uzun. Metal soğuktu ama taşıdığı anlam ağırdı. Anahtar, belki de yeni kapıların açılışı ya da eski sırların kilidiydi. Gecenin sessizliği içinde kalbi hızlı hızlı atarken, Fırtına yanına sokuldu, sıcak nefesi tenine değdi, sanki ona güç vermek istercesine. Elif, ince siyah elbisesindeki ince askıların omuzlarından kayıp hafifçe tenini açmasıyla, içindeki karanlık korkuları bir an için unuttu. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, Yeşilköy'ün uykulu sokaklarında yürümeye başladı. Üzerinde krem rengi, hafif şeffaf bluzu ve dizlerine kadar uzanan bol keten pantolonu vardı. Ayakları çıplaktı, toprak ve çimenlerin serinliğiyle dans ediyordu. Saçlarını gevşek bir topuz yapmış, birkaç tutam yüzünü nazikçe sarmıştı. Yüzünde kararlı bir ifade vardı, gözlerinde ise hala geceye dair bir soru işareti. Köy meydanındaki küçük çay bahçesine oturdu. Çay bardağını eline alırken etrafındaki insanları izledi. Herkesin yüzünde aynı merak ve korku vardı. Savaşın gölgesi hala üzerlerindeydi. Fakat kimse açıkça konuşmuyordu. Elif derin bir nefes alıp yanındaki defteri açtı ve notlar almaya başladı. Gizemli notlar, tehditler ve kayıp anahtar diye kendi kendine mırıldandı. Bu işin içinde başka şeyler var. Savaş sadece başlangıç olabilir. O sırada uzaktan gelen bir kahkaha duydu. Gülten Hanım, ellerini beline koyup, sert ama bir o kadar da eğlenceli bir şekilde bağırdı. "Hey Elif, evin bahçesini kurtarmaya devam et. Yoksa bahçıvanlar seni kovar." Elif hafifçe gülümsedi. "Sizin gibi komşular olmasa, burası gerçekten bir hayalet kasaba olurdu," dedi. Gülten Hanım da kahkahalarla cevap verdi. "Aman canım, biraz dedikodu ve köpek koruması lazım, ne var bunda?" Fırtına yanına yaklaşıp başını Elif'in eline koydu. O an, Elif'in içinde yeni bir güç filizlendi. Bu küçük kasaba, sakladığı sırlarla birlikte onu bekliyordu. Ve Elif, bu sırları ortaya çıkarmaya kararlıydı. Akşam çöktüğünde, Elif evin eski ahşap kapısını açıp içeri girdi. Tozlu koridorda ilerlerken, eski dolabın arkasında gizlenmiş küçük bir çekmecede, paslanmış bir mektup buldu. Mektubun üzerindeki eski harflerle yazılmış satırlar, Yeşilköy'ün karanlık geçmişine dair ipuçları veriyordu. "Burada ne var?" diye fısıldadı kendi kendine. Mektubun içinde, yıllar önce kaybolmuş bir efsaneden, gizli bir hazine ve terk edilmiş bir mağaradan bahsediliyordu.
Elif'in kalbi hızlandı. Hikaye sadece savaştan ibaret değildi, fırtına sessizce yanındaydı. Patileri yere ağır ağır vururken, sanki onu uyarıyordu, "Dikkatli ol, Elif. Bu yol tehlikelerle dolu." Gece boyunca mektubu okudu, planlar yaptı. Sabah olduğunda yanında sadece küçük bir sırt çantası, mektup ve fırtına ile birlikte yeni maceraya doğru yola çıkacaktı. Yeşilköy'ün sessizliği, yakında büyük bir fırtına gibi patlayacaktı. Elif ve fırtınanın karşısında sadece savaş değil, çok daha karanlık bir sır vardı ve bu sır, yıllardır saklanıyordu. Ama şimdi ortaya çıkmaya hazırdı. Elif, sabahın erken saatlerinde, hafif serin havayı teninde hissetti. Üzerinde krem rengi, hafifçe transparan, uzun kollu bir bluz ve altına rahat kesim, keten bir pantolon giymişti. Ayakları çıplak, teni sabah çiğinden ıslaktı. Saçları dağınık bir topuz halindeydi, birkaç tutam yüzünü nazikçe çevreliyordu. Gözlerinde kararlılık ve hafif bir endişe vardı. Elindeki küçük sırt çantası, içinde mektup, su şişesi ve birkaç temel eşya taşıyordu. Fırtına ise yanında güçlü ve sadık arkadaşı olarak ona eşlik ediyordu. Yeşilköy'ün sessiz sokaklarında ilerlerken, kasabanın uykulu sakinleri yavaş yavaş günlük hayatlarına başlıyordu. Elif adımlarını hızlandırdı, çünkü aklında mektupta yazanlar vardı. Eski efsanenin, kayıp hazine ve mağara sırlarının peşinden gitmek, onu bilinmez bir yolculuğa çağırıyordu. Kasabanın meydanındaki küçük kahvehanenin önünden geçerken, içeriden yükselen kahkahalar ve sohbet sesleri duyuldu. Kapının önünde yıllardır kasabanın dedikodularını yayan Gülten Hanım oturuyordu. Elif'i görünce göz kırptı ve alaycı bir şekilde seslendi. "Hazır mısın maceraya, Elif? Belki de savaştan daha tehlikeli şeylerle karşılaşacaksın." Elif hafifçe gülümsedi, gözlerini kaçırmadan yanıt verdi. "Her tehlike bir sır saklar Gülten Hanım. Ben o sırları çözmek istiyorum." Fırtına hemen yanına sokuldu ve başını Elif'in eline dayadı. Bu an, Elif'in içinde güç ve kararlılık filizlendi. Onlar birlikteydi ve ne olursa olsun, mücadeleye hazırdılar. Elif, kasabanın dışındaki ormana doğru yürürken, mektubun gösterdiği yolda ilerliyordu. Yollar tozlu, ağaçlar sık ve gölgeler uzundu. Güneş hafifçe dalların arasından süzülüyordu. Fırtına çevresine dikkatle bakıyor, her ses ve harekete karşı tetikteydi. Bir süre yürüdükten sonra, eski bir patika buldu.
Mektupta bahsedilen mağaranın girişi buranın bir yerlerinde olmalıydı. İçgüdüleri ona doğruyu işaret ediyordu. Patikayı takip ederken, ayak sesleri ve hafif hışırtılar duydu. Kalbi hızla atmaya başladı, neyin peşinde olduğunu biliyordu ama aynı zamanda bilinmezliğin korkusu da içindeydi. Birden, patikanın sonunda, yosun tutmuş taşlarla çevrili, yarı gizlenmiş bir mağara ağzı belirdi. Soğuk hava dışarıya doğru hafifçe esiyordu. Elif, çantasından küçük bir el feneri çıkardı ve fırtınaya cesaret vererek içeri girdi. Mağaranın içi karanlık ve nemliydi. Duvarlarda eski yazılar, semboller vardı. Elif, mektupta okuduğu hikayeleri hatırladı. Burası sadece bir mağara değil, aynı zamanda eski sırların ve tehlikelerin saklandığı bir yerdi. İçeride daha derinlere ilerledikçe, birden yerde eski, paslanmış bir kutu buldu. Kutuyu açtığında içinde eski parşömenler, birkaç altın madeni para ve küçük bir anahtar vardı. Anahtar, dışarıda bulduğu ile aynı tipteydi ama üzerinde işlenmiş karmaşık desenler vardı. Tam o sırada, mağaranın girişinde bir gölge belirdi. Elif ve Fırtına hemen harekete geçti. Gölge yavaşça yaklaşırken, tanıdık sert bir ses duyuldu. "Elif, ne yapıyorsun burada?" Savaş, yanında iki adamla birlikte mağara girişinde duruyordu. Üstü kırlı, yüzü sertti. Elif, kalbinin hızlandığını hissetti ama geri adım atmadı. Fırtına hırlayarak araya girdi. "Bu senin işin değil," dedi Elif, kararlılıkla. "Ben bu sırları ortaya çıkaracağım." Savaş gülümsedi, gözlerinde soğuk bir pırıltı vardı. "O zaman hazır ol, çünkü bu yol seni daha büyük tehlikelere sürükleyecek." Elif, fırtınanın sırtını sıvazlayıp derin bir nefes aldı. Bilinmezlik ve tehlikelerle dolu bu yolculukta, artık geri dönüş yoktu. Karanlık sırlar, gün yüzüne çıkmak için sabırsızlanıyordu ve Yeşilköy, gizem ve tehlikenin ortasında yeni bir fırtına bekliyordu.